Ha ha ha. Artık buradan gidebilirim. Şimdi gitme zamanı. Hadi gidelim. Hey, şşt, buraya bak. Neyse şunu yok edeyim. Buraya bakmayacak. Şşt, buraya bak. Ee, şey, beni döven kişi, döven Melon yine mi sen geldin? Evet. Kime artistlik yapıyorsun lan sen? Şşt, çekil oradan bakayım. Ne yapıyorsun lan sen? Bir şey yapmıyorum. Bak seni de döverim ha. Ben sana bir tane, ben sana dövmeyi gösteririm oğlum. Ah. Ah, yapabileceğim bu mu? Şimdi seni havaya uçuracağım. Ah! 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 Neyse. Bunu basayım bari kendime. Heh. Bunlara da parçala gitsin be. Şimdi sen de Pumpkin. Seni artık tamamen öldürmeye hazırım. Şimdi seni öldüreceğim. Ha ha ha. Şimdi sana vuracağım. Bam! Ah! Ve ve kaslı melon herkesi paramparça ediyordu. Çünkü o gerçekten artık dünyanın en güçlü insanıydı. Ve gerçekten o sırada herkesi öldürüyordu. Ve bir anda ise sola fırladı. Çünkü kendisini tutamıyordu bile. Daha sonra bir kişi geldi. Pumpkin kardeşimi dövmüşsün sen. Sen de mi dövmek istiyorsun çocuk?
Bir daha seni döveceğim. Döversem çok kötü olur ha. Bir daha seni yer görürsem. Şimdi sana uçan tekmeyi atacağım. Boom! Ben yanlış yere gittim. Neyse. Boom! Ve bodybuilder Melon herkesi öldürdü. Ama sadece beş kişi vardı. Onları da öldürmeye çok hazırdı. Bu arada eğer reklam girerse kusura bakmayın. Neyse videomuza devam edebiliriz. Ve, ve Korn'un kardeşleri geldi. Lan ne yaptın bizim kardeşimize lan? Ne yaptın lan? Ben bir robot. Ben bir robotum bro. Ben bir robotum bro. Ben bir robotum bro. Ben bir robotum bro. Bro bro bro. Ben de bir robotum. Bro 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 bro. Ya anladık. Ya anladık. Sen de bir sus. Lan kim artistlik yapıyorsun sen? Lan oğlum şimdi sen kavga çıkartma. Ya tamam. Demek hepiniz bana gel, bana doğru dövüşeceğinizi sanıyorsunuz he? Evet doğru. Evet lan. Biz zaten dövüşmeye hazırız bir de. Demek şöyle he? Evet öyle. Demek öyle diyorsun. Öyle. Lan oğlum bak. Çok artist olmaya başladın hep. Oldunuz ha ikiniz, iki robot. Bak sizi yok ederim he. Bizi yok edemezsin. Evet bizi yok edemezsin. Ya susun robotlar. Susun evet. Lan oğlum sen de bu robotça konuşuyorsun lan robot. Bana mı dedin? Bana mı dedin? Robot. Evet sana dedim. Ne olur. Evet hadi şimdi bundan dövüşelim artık. Neden burada bekliyoruz ki? Evet. Hadi ben kaçar. Aa. Şimdi sizi dövmeye hazırım. Beni dövemezsin oğlum. Demek öyle.
İlk önce yaprağını koparırım. Sonra sana uçan tekmeyi atarım. Double kill. Double kill. Boom. Yeah. Çekil şunu. Lan oğlum bu kadar güçlü müydün sen? O sırada biraz daha robot gelir. Lan oğlum sen bizi kime artistlik yapıyorsun? Hepimizi yenemezsin. Aa, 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 aa. Ben de kaslı melonum. Lan oğlum hepiniz çekilin, ben de bir robotum. Ve ben de bir robotum. Aa. Ben üzgün robot. Çünkü ben bir üzgünler tarafından yaratıldım. Ben de... O, o, o. Ay. Hepiniz konuşmayı bırakın. Şimdi sizi öldürmeye hazırım lan. Oha, oha, oha. Bu çekicimi alacağım. Ve seni ve bu çekiciyle sana bir tane vuracağım. Bana demek vuru, vurmaya adaletlisin. O zaman adaletli neymiş? Onu göstereceğim sana çocuk. Lan ben çocuk değilim ki. Lan ben çocuk değilim ki. Yine de sen çocuk veya başka bir şey olsan seni öldüreceğim lan. Of tamam ya. Of tamam ya dedim. Şimdi seni bu, bu çekiçle öldüreceğim çocuk. Ya tamam ya, ben çocuğum. Seni kandırdım, ben çocuğum. Ver şunu bana. Ve çocuk veya başka bir şey olduğunu kanıtlama. Boom! Neyman buraya bak. Şimdi hepinizi aynı anda öldüreceğim. Leon'umun sana öldüreceğim. Boom! What?
İşte. Böyle sizi öldürürüm. Ha ha ha. Arkadaşlar reklam girerse kusura bakmayın. Sadece siz kaldınız. Ve bakon kaldı. Şimdi geliyor. Selamun aleyküm bro. Bana bro mu dedin lan? Ben senin bro'nun değilim. Bro demek kanka demek. Ben sen... Neden öyle çığlık attı bebek gibi? Bana bebek mi dedin? Evet bebek dedim. Bana bebek mi dedin? Evet bebek dedim. Ay lan bu yerdeki iğne ne? Lan battı. Aa! Aa! Ne oluyor oğlum? Neden yavaş yavaş oluyor? Bir daha. Ay yapma. Hayır. Hayır. Şimdi seni öldürme vakti. Aa. Aa, ne yapıyorsun lan? Aa. Neyse. Bir şey olmaz. Ben zaten asit yapınca ben iskelet olmam. Şimdi son siz kaldınız. Lan oğlum şimdi seni öldüreceğim. Ben de seni öldüreceğim. Ben de, ben de, ben de, ben de. Ben de, ben de, ben de. Ben öldürürüm, o yüzden öldüremem. Aa, neyse. Şaka yaptım, öldüreceğim. Ben de, ben de. Lan ben insanım. Ben de. Neyse. Ben şuraya geçeyim de öldüreyim bunu. Ha, kendini ezik. Kendini zaten kendini ee, şey gibi hissediyor. Sigma gibi hissediyor. Kim beni Sigma gibi zannediyor dedi. İşte eyvah. Birisi kendini veda etmek zorunda kalacak. Ben dedim ya. Ben dedim ben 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 dedim. Sen mi dedin? Sen mi dedin? Şimdi seni öldürmeye geliyorum.
Hepinizi öldüreceğim. Ben robot sesi de çıkartabiliyorum. Merhaba, seni öldüreceğim. Ha ha ha, seni öldürmeye geldim. Sizle arkadaş olmayı değil. Al! Hepinizi öldüreceğim. Şimdi son siz kaldınız. Aa. Şimdi sizi bütünce öldürmeyeceğim. Ama ilk önce seninle böyle öldüreceğim. Şimdi sen de. Ya ben çok üzgünüm ama. Sen öleceksin. Senden nefret ediyorum. Hayır. Yapma. Ah. Seni öldüreceğim. Ah. Ay, bu. İki saat beni öldürmeye çalışıyor. Hem durduramıyor hem de ben ölümsüzüm. Ah. Neyse şimdi sizde. Ben çok güçlüyüm. O sırada birisi onunla savaşmaya gitmiş, gitmiştir. O sırada o kişi. Selamun aleyküm. O sırada fightlar gerçekleşir. üç bir başladı. Fight edeceğiz. Şimdi dövüş etmeye hazırız. Birinci round. üç, iki, bir başladı. Gel buraya. Al. Gel buraya.
Ve Springtrap ölüyor. üç iki lan patron. Tamam. üç iki bir başladı. Şimdi seni öldüreceğim. Al. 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 Gel buraya. Ay. Şimdi sana bu iğneyi sokturacağım. Hile yapıyor patron. Hile yapıyor. Hile yapmıyor. Aa! Seni öldüreceğim. Aa! Ve Springtrap bu turu kazanıyor. Ve savaşma üçüncü roundda bitecek. Evet, çok kolay. üç bir başladı. Bu sefer sen öleceksin. Çıkıt. Ve Melon kazanıyor. Ha, ha.